Sürtünmeler önemsizse diyor, aşağı doğru çeken ağırlık toplamda ondur. Sürtünme olmadığı için bu tarafa doğru bir ivme olacaktır. İvmemiz net kuvvet bölü toplam kütle yani beş bölü iki metre bölü saniye karedir. Şimdi bize buradaki T'yi soruyor. T'ler burada da aynıdır. Çünkü aynı ipte aynı gerilme olur. Şimdi bu özellik hemen F eşittir M A'da yazacak olursak. Yalnız burada K'ya uyguluyoruz bunu. Buradaki net kuvvetimiz T olacaktır. Kütlemiz üç, ivmemiz beş bölü iki olduğundan on beş bölü ikiden yedi buçuk Newton gelir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Şimdi K'ya etkeden sürtünme kuvvetini bulacak olursak öncelikle sıfır virgül iki sürtünme katsayısı çarpı tepki kuvvetinden iki Newton. L'ye etki eden sürtünme kuvvetini bulacak olursak katsayısı sıfır virgül üç, tepki kuvveti yine on olduğundan üç olacaktır. Yani buradaki kuvvetimiz üç Newton, K'ya etki eden bu kuvvetimiz de iki Newton'muş. M'den dolayı aşağı doğru M G'miz otuz olacaktır. Öncelikle bu yönde bir ivme vardır. İvmemizin değeri F net bölü toplam kütleydi. Net kuvvetimiz otuzdan iki artı üç yani beşi çıkarırız. bir, bir daha iki, üç daha beş olacaktır. Buradan da beş metre bölü saniye kare gelir. Bize buradaki T soruluyor. Yani şu kısmı alacak olursak T eksi iki Newton eşittir kütle çarpı ivme beş. Buradan da T'miz yedi Newton gelir. Cevabımız D seçeneğidir. Şimdi öncelikle L cismini etkileyen kuvvetimizin aşağı doğru on olduğunu biliyoruz. K cismini etki eden sürtünme kuvvetimizin değeri ise K çarpı M'den buradaki sürtünme kuvvetimiz sıfır virgül iki çarpı otuzdan altı Newton olur. Sistem bu yönde yani aşağı yönde bir ivme yapacaktır. İvmemizin değeri net kuvvetin toplam kütleye oranıydı. Net kuvvetimiz otuz eksi sürtünme kuvveti yani altı, toplam kütlemiz dört olacaktır. Buradan da ivmemizin değeri bir metre bölü saniye kare gelir. Bize ipteki gerilme kuvvetleri soruluyor. Burayı alacak olursak bakınız. Zaten bu ipteki gerilme de aynıdır.
Şimdi F net eşittir M çarpı yalnız L'ye uyguluyoruz A'dır. Buradaki net kuvvetimiz hareket aşağı olduğundan on daha büyüktür T'den. O halde farkını alırız. Kütle bir, ivme bir. Buradan da dokuz Newton gelir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Şimdi X cismi sabit hızlı diyor. X cismi sabit hızlıysa net kuvvet sıfır olması gerekir. Şimdi X'in iki kilogram, Y'nin bir kilogram ve Z'nin de bir kilogram olduğu söyleniyor. Y'miz burada da bir kilogram. Aşağı doğru çekenimiz on Newton, aşağı doğru çeken kuvvetimiz on Newton. O halde buradaki X'e etkiyen sürtünme kuvvetimiz yani K çarpı yirmimiz ne kadar olmalıymış? on Newton olmalı. Aynı mantıktan Z'ye etkiyen aynı yüzey olduğundan sürtünme kuvvetimiz K çarpı on, yani onun yarısı kadar. K yirmi on sa K çarpı on da beş olacaktır. E bu durumda ivmemizin değeri F net yani on eksi beş bölü toplam kütlemiz ikiden beş bölü iki metre bölü saniye karedir. Y Z de bağlayan ip gerilmesi diyor. Yani buradaki ip gerilmesi soruluyor bize soruda. Bu durumda F net eşittir M Y çarpı A diyecek olursak. Buradaki net kuvvetimiz hareket aşağı olduğu için on eksi T, kütle bir, ivmemiz de beş bölü iki idi. Buradan da T'miz yedi buçuk gelir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Şimdi öncelikle P, R arasında cisimler sürtünmesiz ortamda hareket ediyor. Buradaki on tane M Y'dir. Çünkü G'yi on vermiş. Kuvvetimizi yazacak olursak F net eşittir toplam kütle yani M X artı M Y çarpı ivmemiz A'dır. Buradan net kuvvetimiz arkadaşlar on tane M Y idi. M X artı M Y çarpı ivmemiz grafikten verilmiş iki. Buradan sadeleştirecek olursak beş M Y'miz M X artı M Y'ye eşitmiş. Buradan da dört tane M Y'miz M X olacaktır. M Y bölü M X oranını çekmek istersek o da bir bölü dört olacaktır. Şimdi bize ikinci duruma yani R S yoluna geldiğimiz zaman ise Sabit hızla hareket ettiğinden ivme sıfır olduğundan F net sıfırdır. F net sıfır ise o zaman sürtünme kuvvetimiz on tane M Y'ye eşit olmalıdır. Sürtünme kuvvetimiz K çarpı M X çarpı on olacaktır. O da eşit olmalıdır on tane M Y'ye. M'ler sadeleşirse buradan K'mız M Y'nin M X'e oranı gelir ki biz de bunu bir bölü dört olarak bulmuştuk. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Şimdi üç kilogram iki kilogram diyecek olursak buradaki ivmemizin değeri A bir, aşağı doğru çeken otuz olduğundan sürtünme yokmuş. otuzu beşe böleceğiz. O da altı olacaktır. Yerlerini değiştirdiğimiz zaman ise onu da çizecek olursak şöyle, cisimlerin yerleri değiştirildiğinde bu sefer burası X, burası Y olacaktır. Y'miz üç kilogram demiştik. X'e de iki kilogram demiştik. Aşağı doğru çeken hareket ettirici kuvvet yirmi olacağından ivmemizin değeri yirminin yine beşe bölümü, o da dört olacaktır. Bize soruda ivmenin büyüklüğü azaldığına göre diyor. Demek ki bizim dediğimiz doğru. E bu durumda buradaki T bir gerilmemiz M yani iki kilogramlı altının çarpımından on iki. Buradaki T iki gerilmemiz üç çarpı dörtten o da on ikidir. X cisminin kütlesi Y'den küçüktür diyor. X cismi Y'den küçüktür. Doğrudur. İpteki gerilme azalmıştır. Hayır, değişmemiştir. Üçüncü yargımız doğrudur. Cevabımız E seçeneği olur. Cismimizi serbest bıraktığımız zaman buraya geldiği zaman aldığı yol cismin aşağı indiğinde L cisminin aldığı yol kadardır. Hızı da V'dir. Ona da H dersek. Daha sonra yavaşlayarak burada duruyor. Şimdi cisim burada A bir ivmesi ile burada da A iki ivmesi ile hareket ediyor. Buradaki aldığı yolda X olsun. Şimdi öncelikle birinci durumdaki ivmemiz kütlelere mesela özdeş diyor. bir kilogram diyecek olursak. Buradaki sürtünmemizin değeri K çarpı N'den dört Newton gelir. Birinci durumdaki ivmemiz burası on olduğundan on eksi dört bölü ikiden altı bölü ikiden üç metre bölü saniye kare olur. Bu durumda V kare hızımız iki çarpı A çarpı H kadar yol alıyor. Buradan da V kare eşittir iki çarpı üç çarpı H'tan V karemiz altı H olur. E daha sonra ise buraya biz A ve B noktaları dersek, A ve B noktalarında cismin hareket ettiği ivmemiz A iki olur. O da yalnızca sürtünmeden kaynaklanacaktır. Çünkü L cismi yere değmiştir. O da dört Newton'dur. dört Newton'u L cisminin yere değmesiyle bire bölersek ivmemiz de dört metre bölü saniye kare olur. Bu durumdaki alınan yol ise son hızın karesi ilk hızın karesi eksi iki tane A iki çarpı x olur. Son hızımız sıfırdı ve sıfır hızımız da v kareydi. Yani ona da altı h dersek iki çarpı A ikimiz dörttü, x dersek buradan x'imiz altı bölü sekiz üç bölü dört h yapar. E bize D soruyor. D mesafemizin değeri h artı x kadardı. Yani h artı x yerine de üç bölü dört h dersek oradan da yedi bölü dört h olur. Bize bunun da h'a oranı soruyor. H'a oranını soracak oluyor. Buradan da h'ları sadeleştirirsek yedi bölü dört gelir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Şimdi K'ya etkiyen sürtünme kuvvetini bulacak olursak K'ya etkiyen sürtünme kuvveti K çarpı M K G idi. Buradan K'ya etkiyen sürtünme kuvvetini sıfır virgül beş katsayısı olarak verilmiş. Ağırlığı da yirmi olduğundan on Newton olur. L'ye etki eden zemindeki toplam sürtünme kuvveti ise o da K çarpı M toplam çarpı G olacaktır ki onun K'sına sıfır virgül dört demiş, toplam kütle üç olduğu için otuz olacaktır. O da on iki Newton olur. Şimdi bu cisim için bu tarafa doğru bir sürtünme on, zemindeki sürtünmemiz de on ikiymiş. Bu tarafa doğru M cisminin ivmesi bulacak olursak M cisminin ivmesi aşağı doğru çeken otuzdan on artı on iki olan sürtünmeleri çıkararak toplam hareket eden kütle bakınız bir kilogram L ile üç kilogram M'dir. K hareket etmiyor. O halde burası sekiz bölü dörtten iki metre bölü saniye kare olur.
Üçüncü yargımız doğrudur. K cismine diyor ipteki gerilme, yani burası T K dediğimiz şey. Ona etkiyen sürtünme buradaki on Newton'a eşit olmalıdır. O halde burası da doğrudur. L M arasındaki ip gerilmesi dediğimiz şey bu olsun. Buradan aşağı doğru hareket ediyordu iki ile. otuz eksi T eşittir M. üç çarpı ivmemiz iki olduğundan buradan T'miz yirmi dört çıkar. O halde burası yirmi değildir. Cevabımız bir ve üç E seçeneğidir.